Çocuğunuz için hayatta asıl önemli olan şey sizinle geçirdiği vakitlerdir. Başka hiçbir şey onun için bu kadar kıymetli değildir. Ne aldıklarınız, ne onu götürdüğünüz, eğlenceli diye düşündüğünüz yerler sizinle birebir geçirdiği zaman kadar kıymetli değildir. Çocuklara kalsa bütün sevdiklerini tek bir odaya koyar, biriyle biraz oyun oynar, kutu gibi düşünün. Sonra öbürünü kutudan çıkartıp öbür yetişkinle oyun oynamaya devam etmek ister. Çocuk için en önemli olan şey budur. Çocuk ergenliğe doğru geçtikçe her ne kadar sizden biraz daha uzaklaşmaya başlasa da hala anne ve babayla geçirilen kaliteli, kıymetli zamanlar en önemlisidir. Karşılıklı olarak çocuğu dinlemek, ona zaman ayırmak, onun sevildiğini hissettirdiğiniz gerçek anlardır. Başka hiçbir şeyle ilgilenmeden yalnızca çocukla geçirdiğiniz zamanlar ama başka hiçbir şeyle ilgilenmeden onunla geçirdiğiniz zamanlar çocuğunuzun sizinle olan güvenli bağlanma süreçlerinin temelini oluşturur.